Herkese selamlar, iyi çalışmalar gençler. Bugün sizlere integral konusuna dair sağlam bir soru çözeceğiz. Sorumuz öncelikle üniversite ayarında arkadaşlar ve Calculus iki yani analiz ikide karşımıza gelen bir soru tipidir. Şimdi arkadaşlar sorumuz orta derece ve orta derecenin bir tık üstüne hitap etmektedir. Bunu belirtmek isterim. O halde şimdi çok da uzatmadan bu soruyu çözmüş olalım. Sorumuza baktığımızda arkadaşlar belirsiz bir integral elimizde var. X çarpı kök içinde dört artı x üzeri dört dx integralini hesaplayın diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar öncelikle değişken değiştirmeye başvursanız içerisine u d ya da x'e u d istediğini yap, çözüme ulaşamazsın değil mi? Ne yapmanız lazım burada arkadaşlar biliyor musunuz? Üçgen çizmeniz lazım. Nasıl yani hocam? Şundan bahsediyorum. İçeri baktığımda aslında hep tam kareler yok mu? Yani ikinin karesi var şurada. Burada da x karenin karesi var değil mi? Dolayısıyla ben bunu üçgende yakalayabilirim aslında. Pisagor'dan biliyorum. Dolayısıyla ne yaptım? Hemen sağ tarafta bir tane üçgen çizmem gerektiğini biliyorum. Ne lazım bana? X lazım. Bir de dört artı x üzeri dört lazım. Bir de diferansiyelden dolayı dx ifadesi gelmesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada bir sinüs alfayı bulmak istiyorum. Sinüs alfa eşittir. Sinüs neydi? Karşı bölü hipo. Yani iki bölü kök içinde x üzeri dört artı dört olmuş oldu. Bana x üzeri dört artı dört lazım. Dolayısıyla içler dışlar yapmış oldum. Yani paydadaki ifadeyi karşıya attım. bir bölü sinüs gelecektir. O da kosekant alfa olduğunu biliyorsun. Dolayısıyla arkadaşım şundan bahsediyorum. X üzeri dört artı dört ifadesi ne oldu biliyor musunuz? iki çarpı kosekant alfa olmuş oldu. Bakın arkadaşlar ilk amacıma ulaştım. X üzeri dört artı dört kök içinde bu ifade neymiş? iki tane kosekant alfa eşitmiş. Evet, birinci ifadeyi bulabildik. Şimdi x lazım bana, bir de dx lazım. Değerli arkadaşlarım ne yapalım biliyor musunuz? Burada bir tanjant alfaya başvuralım mesela. Tanjant alfa ya da kotanjant alfa zaten birbirine çevireceğiz az sonra. Hiç fark etmez. Mesela tanjant alfa karşı bölü komşu. Ne olur buradan? iki bölü x kare olmuş olur. Aynı şekilde içler dışlar yapalım. Yani kısacası arkadaşlar şundan bahsediyorum. X kare eşittir iki bölü tanjant. Bu da nedir? iki tane kotanjant alfadır değil mi? Daha sonra her tarafın diferansiyelini alalım. Yani kısacası her tarafın şöyle türevini alalım öncelikle. Burası ne yapar? iki x. Diferansiyel dedik. Dolayısıyla dx gelecektir. Diğer tarafta iki çarpı kotanjantın türevi. Şimdi arkadaşlar tanjantın türevi sec kare, kotanjantın türevi eksi kosekant kare değil mi? Dolayısıyla şöyle eksi koydum buraya ve kosekant kare alfa demiş oldum ve d alfayı da unutmayalım arkadaşlar diferansiyel aldığımızdan dolayı. Daha sonra şöyle mavi renkte gösterelim arkadaşlar. Buradaki ikiler birbirine götürür ve elimizde ne kalır? Kısacası x dx ifadesi arkadaşlar eksi kosekant kare alfa d alfa olmuş oldu değil mi? Evet arkadaşlar, ikinci amacıma da ulaşmış oldum. Şöyle belirtmiş olalım. X dx elimde var. Kök içinde x üzeri dört artı dört ifadesi de elimde var. Artık her şeyi yerine yazabilirim. Eşittir demiş olalım. X dx yerine şu ifade yazacağım. Ve kök içinde x üzeri dört artı dördü de hemen yerine yazmış olacağım arkadaşlar. Dolayısıyla iki çarpı kosekant alfa yazalım şöyle. Kosekant alfa çarpı ve x dx yerine de arkadaşlar ne yazacağız? Eksi kosekant kare alfa değil mi? Şöyle yapalım. Eksi kosekant kare alfa ve d alfayı da unutmayalım. Daha sonrasında eksi ikiyi dışarı alabilirim arkadaşlar. Kısacası eksi iki çarpı integral. Bir tane kosekant burada var, iki tane de burada var ve çarpım durumunda kısacası kosekant küp alfa d alfaya dönmüş oldu değil mi? Şimdi arkadaşlar integral değerimiz aslında biraz daha kolaylaşmış oldu kısmen öncesine göre tabii ki. Ama bu ifade şu an biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Dolayısıyla şu ifade şöyle bir I demiş olalım. Yani I ifadesi eşittir İntegral kosekant küp alfa d alfa olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar eğer ki ben buradaki I ifadesini bulabilirsem daha sonra ne yapacağım? Burada yerini yazacağım ve bana sorulan kısmı bulmuş olacağım değil mi? Kısacası arkadaşlar kosekant küpün integralini arıyorum aslında. Arkadaşlar kosekant küpün integralini bulmak için ne yapmanız lazım öncelikle biliyor musunuz? Kısmi integrasyon bilmeniz lazım. İngilizcesi integration by parts. Yani ne demek istiyorum? Bunu arkadaşlar ikinci derecesini bir kenara ayırayım. Yani şundan bahsediyorum. I ifadesi eşittir İntegral kosekant alfa şöyle kalsın çarpı ve karesini de şuraya yazmış olalım. Yani kosekant kare alfa d alfa. Şimdi arkadaşlar eğer ki bu ifadeye ben u demiş olursam ve diğer ifadeye de arkadaşlar yani kosekant kare alfaya da şöyle v türev demiş olalım. Yani şundan bahsediyorum. U fonksiyonu üretiyorum alfaya bağlı olarak. Bu ifade ne olsun biliyor musunuz? Kosekant alfa olsun. Bir de şundan bahsediyorum. V türev hangi alfaya bağlı bir fonksiyon? Bu ifade de kosekant kare alfa olmuş olsun. Daha sonrasında buradan u türev alfayı bulacağım arkadaşlar. Yani kosekantın türevi neydi? Daha sonra buradaki adımda ise neyi bulacağız arkadaşlar biliyor musunuz? V alfayı. Tamam. Bu iki fonksiyonları da bulmamız gerekecek. Az sonra daha iyi anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar kısacası kosekantın türevine ihtiyacım var. Kosekantın türevi neydi onu hatırlamamız lazım.
Tanjantın türevini biliyoruz. Sinüsün, kosinüsün, kotanjantın bunları biliyoruz. Bunlardan yola çıkarak aslında kosekantı bulabiliriz. Ama bunları bildiğinizi varsayıyorum arkadaşlar. O yüzden burada hemen vereceğim. Kosekantın türevi kosekant çarpı eksi kotanjant alfadır. Kısacası eksiyi başa aldım. Eksi kotanjant alfa çarpı kosekant alfadır değil mi arkadaşlar? Tamam hocam, bunu hallettik ve sarı renkte gösterebiliriz karışmaması adına. Şöyle belirtmiş olalım. Tamam hocam, aynı şekilde integral kısmına dönelim. Yani v türev alfa kosekant kare alfa ise v alfa nedir? Kısacası neyin türevi kosekant kare alfadır? Onu düşüneceksiniz arkadaşlar. Neyin türevi kosekant karedir mesela? Düşünün hemen. Arkadaşlar kotanjantın türevine baktığınız zaman aslında eksi kosekant kare alfadır. Kısacası eksi kotanjant alfanın ben türevini alırsam eğer ki şöyle yapalım. Eksi kotanjant alfanın türevini ararsam şayet bu ifadenin kosekant kare alfaya eşit olduğunu görmüş olursunuz. Yani bu ifadenin integrali arkadaşlar alırsam eğer ki neyi verecektir? Tabii ki de eksi kotanjant alfayı verecektir. Tamam hocam, bunu da halletmiş olduk. Yani bu ifade eksi kotanjant alfa olarak bulunmuş oldu. Evet arkadaşlar, türev ve integrallerinden bu şekilde bahsetmiş olduk. Ne yapalım şimdi artık? Yerlerine yazalım. Yani integrasyona başlayalım. Kısmi integrasyon. Ne dedik? U çarpı V türev formatında yazılması gerekiyor. Yani I eşittir. Şu ifade yazıyorum. İntegral içinde U'ya ben ne demiştim? Kosekant alfa. Evet. Çarpı, yani şundan bahsediyorum. U çarpı kosekant kare alfa. Bu ifade de V türevdi değil mi? Bu da şöyle olsun. V türev d theta ya da d alfa, artık değişkeniniz neyse arkadaşlar, eşittir. Neydi? U çarpı V türevin integralini alırken U çarpı V diyordunuz değil mi? Yani şu iki ifadeyi çarpıyorduk tersten. Dolayısıyla kosekant alfa çarpı eksi kotanjant alfaydı. Eksi integral içinde U türev çarpı V idi. Ve bu iki ifade çarparsam da eksi ile eksi birbirini götürecektir. Kısacası arkadaşlar kotanjant alfa bir tane var. Burada bir tane var. Yani kot kare alfa gelecek çarpı kosekant alfa çarpı d alfa gelmiş oldu değil mi arkadaşlar? Değerli arkadaşlarım, biraz karmaşık olduğunu farkındayım ama sabredin, çözüme ulaşacağız. Ve umarım keyif alıyorsunuzdur. Gerçekten ben şu anda çözerken çok keyif alıyorum çünkü. Şimdi ne dedik arkadaşlar? I eşittir. Şu ifade eşit. Ne yapalım? Buradaki eksiği başa alalım. Biraz daha düzenleyelim. Eksi kotanjant alfa çarpı kosekant alfa eksi integral içinde kot kare alfa çarpı, şöyle biraz daha düzgün yazalım arkadaşlar, çarpı Kosekant alfa. Tamam arkadaşlar, şu ifadeye ulaştık zaten. Burası ortada. Ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Şuradaki integralin sonucunu da bulmam lazım. Şöyle eksiyle beraber tamamına j fonksiyonu demiş olalım. Şimdi arkadaşlar birazcık karmaşık hale geliyor ama önemli değil. J fonksiyonu şöyle bir şey olsun. Eksi integral içinde kot kare alfa çarpı kosekant alfa d alfa olmuş oldu. Eğer ki ben bu j'yi bulursam yerine yazarım. I'yi bulurum. I'yi yerine yazarsam sorunun cevabına ulaşmış olurum değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla arkadaşlar bana şu anda sorulan şey j'nin sonucu nedir aslında? J'nin sonucuna baktığımda eksi integral içinde kot kare alfa çarpı kosekant alfa var. Şimdi değerli arkadaşlarım bu ifadede kot kare alfa yerine ben kosekantlı bir şey yazabilir miyim diye düşünüyorum. Aslında bunu biliyor olmanız gerekiyor ama bilmediğinizi varsayıyorum arkadaşlar. Şunu hatırlatmak istiyorum şu ifadede sin kare artı kos kare neydi? Herhangi bir açının değeri bire eşitti değil mi? Dolayısıyla şöyle kısa halini yazalım. S kare artı c kare ifadesi bir eşitti. Kot kareyi oluşturmak için de arkadaşlar ne lazım bana? Cos bölü sin lazım. Kısacası her tarafa ne yapmam lazım? Sin kareye bölmem lazım. Şöyle her tarafı sin kare bölmüş oldum. Yani sin kare bölü sin kare kısacası şu ifadeden bir gelecektir. bir artı buradan da kotanjant kare alfa gelecektir. Eşittir bir bölü sin kare. Bu da nedir arkadaşlar? Kosekant kare alfa eşit değil midir? Evet değerli arkadaşlarım, kısacası ben kot kare alfa yerine, yani şöyle yazalım. Kot kare alfa yerine kosekant kare alfa eksi bir ifadesini yazabilirim. Nerede yazacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki de şuradaki ifadede yerine yazmış olacağız. C eşittir eksi integral içinde kot kare alfa. Bunun yerine ne yazacağız arkadaşlar? Kosekant kare alfa eksi bir yazmış olacağız. Şöyle biraz daha yakın yazabiliriz. Çarpı kosekant alfa d alfa olmuş oldu değil mi? Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş sonuca ulaşıyoruz aslında. Sabredin. J eşittir eksi İntegral içinde bu ifadeyi dağıttıktan sonrasında arkadaşlar ne geliyor biliyor musunuz? Kosekant küp geliyor. Dikkat edin. Kosekant küp alfa eksi kosekant alfa ve şurada da d alfası var. Şimdi değerli arkadaşlarım, eğer ki buradaki eksiye göre integral dağıtabilirseniz, yani j eşittir. Ne gelecektir buradan? Eksi integral içinde kosekant küp alfa d alfa eksi eksi artı yapacaktır. İntegral yani kosekant alfa d alfa olmuş oldu değil mi? Şöyle. Şimdi değerli arkadaşlarım en başa bir tekrardan bir dönün.
Neyi gördünüz? En başta kosekant küp alfa d alfa'ya ben I dememiş miydim? Evet hocam. Dolayısıyla en sonda neye ulaştım peki? Eksi integral içinde kosekant küp alfa d alfa. Yani şu ifadenin sonucunu biliyorum aslında. I'dır. Eksi I gelmiş oluyor burada. Yani değerli arkadaşlarım J eşittir eksi I artı integral içinde kosekant alfa d alfa. Bunu da biliyor olduğunuzu varsayıyorum veya ispatında başka videolarda yapabiliriz arkadaşlar. Eğer merak ediyorsanız bunu yorumlarda da belirtebilirsiniz. Bunu ben şu anda direktmen vereceğim arkadaşlar. Kosekant alfanın integrali nedir? Ln'li ifadedir ya da logaritma e tabanı diyebilirsiniz. Mutlak içinde kosekant alfa eksi kotanjant alfadır değil mi arkadaşlar? Tamam hocam. Bu şekilde j'yi ne yaptık? Bu ifadeye bağlı olarak yazmış olduk. Şöyle kutu içine almış olalım arkadaşlar, karışmasın diye. Tamam arkadaşlar ve bunu da şöyle kırmızı yıldızla belirtmiş olalım. Şimdi değerli arkadaşlarım J'nin sonucunu bulduk ve I'ya bağlı olarak bulduk. Peki şöyle en başa doğru tekrardan geri dönelim. Biz en son nereye J demiştik? Değerli arkadaşlarım I'yı ben nasıl ifade etmiştim? I eşittir eksi kotanjant alfa çarpı kosekant alfa ve artı J aslında. Neden? Çünkü eksiyle beraber tamamını ben J demiş oldum. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapacağım? Burada J'yi yerine yazmış olacağım. Şurada ne yapalım? Yapıştıralım. Ne var yanında? Artı J'si var değil mi? Şöyle artı J demiş olalım. Kısacası I eşittir eksi kotanjant alfa çarpı kosekant alfa artı J. J gördüğümüz üzere ne yazacağız arkadaşlar? Şu ifadeyi, yani eksi I artı ln kosekant alfa eksi kotanjant alfa yazmış oldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım ne yapacaksınız? Eksi i'yi diğer tarafa alacağız. iki i yaptı. Amacım i'ye ulaşmaktı. Yani her tarafı tekrardan ikiye böleceğim. Dolayısıyla i ifadesi eşittir eksi kotanjant alfa çarpı kosekant alfa artı ln'li ifade, yani kosekant alfa eksi kotanjant alfa, mutlak değeri kapattım ve şöyle ikiye bölmüş oldum. Artı c'sini de unutmayalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde i'nın sonucunu alfa türünden bulmuş olduk. Peki tekrardan en başa dönelim. I dediğimiz şey neydi? Şimdi arkadaşlar şurada mavi renkle size göstereceğim. I dediğimiz şey şu ifade değil miydi? Evet. Yani bizim bu ifadenin sonucuna eğer ki ben m dersem şu ifadede m olmaz mı? Evet. M'nin sonucu neymiş? Eksi iki çarpı i'mış değil mi arkadaşlar?
Neydi? Eksi iki çarpı i. Dolayısıyla bu ifadeyi de eksi iki ile çarpmam lazım. Tabii ki buradaki c sabit değer değil mi? Değişkenimiz. Dolayısıyla onu iki ile çarpmayacağız. Dikkat edin arkadaşlar. Tekrardan bir c'dir sonuçta. Yani her tarafı eksi iki ile çarptığımız zaman paydaki ikiden kurtulmuş oluruz ve m değerine ulaşmış oluruz arkadaşlar. Eksi eksi buradan artı yapacaktır. Yani kotanjant alfa çarpı kosekant alfa olmuş oldu. Eksi iki ile çarpıyorduk. Dolayısıyla burası eksi yapacak. Ln mutlak değer içinde kosekant alfa eksi kotanjant alfa mutlak değeri kapattım. Artı c'sine eşit olmuştu. Ama arkadaşlar ifadeyi ne yaptık biz? Alfa türünden bulduk değil mi? Peki bize verilen ifade alfa türünden miydi? Bir bakın bakalım. Size göstereyim şimdi hemen hızlıca. X türündendi değil mi? Burada verilen ifade. Dolayısıyla ne yapacağız? Tekrardan bu üçgenden faydalanarak gidip tekrardan e, x formatına çevirmemiz gerekecek arkadaşlar. İfadeyi x formatına çevirmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlarım m'nin sonucunu şöyle yazacağız. Ne lazım bana? Kotanjant alfa lazım. Bir de kosekant alfa bana lazım. Bunları bulduğum takdirde ve yerine yazdığım takdirde sonuca ulaşmış olacağım. Kısacası ne yapalım burada? Bir kotanjant alfayı bulmuş olalım. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşı. Dolayısıyla komşusu x kare karşısı iki. Yani buradan x kare bölü iki olarak bulunmuş olacaktır. Kotanjant alfanın değeri değil mi? Bunu yerine yazacağız. Aynı şekilde kosekant alfayı da bulmam lazım. Kosekant alfa neydi? bir bölü sinüs. Yani sinüsü bul, ters çevir. Sinüs neydi? Karşı bölü hipo. iki bölü paydasına daha kök içinde x üzeri dört artı dört olacak. Bunu ters çevirince de arkadaşlar şöyle kök içinde x üzeri dört artı dört bölü iki olmuş olacaktır. Evet arkadaşlar, hem kotanjant alfayı hem kosekant alfayı bulmuş olduk. Ve şimdi ne yapacağız? Yerine yazacağız. M değeri eşittir kotanjant alfa, yerine yazdım ve çarpım durumunda arkadaşlar burada dikkat edin. Dolayısıyla x kare çarpı kosekant alfa yani kök içinde x üzeri dört artı dört yazmış oldum. Paydasında iki çarpı iki dört geldi. Eksi ln'li ifade. Mutlak değer içinde kosekant alfa yani ve arkadaşlar bu da eksi durumunda olduğu için ve paydalarında iki olduğu için direktmen yan yana yazabilirim. Ee, kısacası şöyle yapalım. X üzeri dört artı dört olmuş oldu. Eksi kotanjant yani buradan x kare geldi. Paydasında şöyle ikisi var. Mutlak değeri şöyle biraz uzatalım. Tamam hocam, bunu da bulmuş olduk. Ee, en sonda ise yanında artı c'si var. C sabit bir değerdir değil mi? Bir reel sayıdır. Evet arkadaşlar, bize sorulan şey de zaten m idi. Peki m dediğimiz şey neydi? En sonki halini yazalım üşenmeden.
E, x çarpı kök içinde x üzeri dört artı dört ifadesiydi. Şöyle dx'ini yazmış olalım ve bu ifadede m olduğunu söyleyelim. M dediğimiz şey de yukarıda yazıyor zaten. Evet arkadaşlar, uzun bir soruydu. Şöyle uzunca tekrardan çözümü size göstermiş olalım arkadaşlar. Eğer ki videonu faydalı bulduysanız videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda bu tarz soruları görmek isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.